Bebeğinizin ilk altı ay ihtiyacı olan tek besin anne sütüdür. Doğum sonrası en erken zamanda bebeğinizle ten temasının sağlanması anne sütünün giderek artmasını sağlayacaktır. Bebeğinizi sık sık emzirmeniz anne sütünün artışını ve akışının daha hızlı olmasını sağlayacaktır. Ağız sütü olarak bilinen kolostrum dediğimiz ilk gelen anne sütü bebeğinizin beslenmesinde en önemli aşamayı oluşturmaktadır. Bol antikor içeriği nedeniyle bebeğimizin sağlıklı büyümesinde destek olacak sütün ilk kısmını oluşturmaktadır. O yüzden bebeğinizi doğum sonrası en erken zamanda sık sık emzirmenizi önermekteyiz. Emzirme süreci içerisinde bebeğinizin memeye doğru yerleşmesi çok önemlidir. Etkin bir emzirmeyi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Emzirme sürecinde bebeğin ağzının geniş bir şekilde açık olması, memeyi tamamen kavraması, kahverengi olan meme dokusunu, areola dediğimiz kısmı büyük çoğunluğunu ağzına alması, bebeğimizin çenesinin memeye yakın değiyor olması, alt dudağının dışarıya doğru dönük olması etkin bir emzirmede önemlidir. Bebeğinizi doğru emzirme sayesinde meme başında çatlak ve yara oluşmasını da engellemiş olursunuz. Bebeği memeye yerleştirirken normal kucak pozisyonunda tutabileceğiniz gibi ters kucak pozisyonunda tutarak da emzirebilirsiniz. Futbol topu tutuşu dediğimiz böyle koltuk altı pozisyonunda da bebeğinizi rahatlıkla emzirebilirsiniz. Anne sütünün her bir damlası bebeğiniz için çok değerlidir. Bazı durumlarda anne sütünün sağılıp saklanması gerekebilir. Temiz bir şekilde sağılmış olan anne sütünü oda sıcaklığında on altı yirmi dokuz derecede loş bir ortamda dört saat, artı dört derecedeki buzdolabında dört gün, eksi on sekiz derecenin altındaki derin dondurucuda altı aya kadar rahatlıkla saklayabilirsiniz. Bu saklama koşullarında sağılmış olan anne sütünü mutlaka ayrı ayrı poşetlere, süt saklama poşetlerine koyup üzerine tarih ve saat yazıp saklamanızı önermekteyiz. Derin dondurucudan çıkaracağınız anne sütünü oda ısısında değil, buzdolabında çözdürmelisiniz. Çözüldükten sonra da ılıtmak için mutlaka sıcak su dolu bir kap içerisine benmari usulü eritmiş olduğunuz anne sütünü oturtup ılımasını sağlayabilirsiniz. Ilımış olan anne sütünü de daha sonrasında kaşıkla, bardakla veya enjektörle bebeğinize verebilirsiniz.